Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıf fen bilgisi konularından hal değişimi ve erime konusunu ne yapacağız? Elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. İsterseniz hemen ne yapalım? Başlayalım. Erime dediğimiz şey bir maddenin hangi halden, katı halden hangi hale geçmesi durumudur? Sıvı hale geçmesi durumudur. Örneğin karı bir ateşin üstüne koyduğumuz zaman kara ne oluyor dediğimiz zaman e, küçük büyük konuyu bilen bilmeyen ne diyebilir? Karın eridiğini söyleyebilir. Yani erime demek bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesi anlamına gelir. Peki bir madde durduk yere hal değiştirebilir mi? Yani bir madde durduk yere katı halden e, sıvı hale niye geçsin? Evet, bunu ne yapacağız? Şimdi çözümlemeye çalışacağız. Evet, konuyu anlayalım diye az e, bir önceki dersimizde öğrendiğimiz katı ve sıvı modellemesini çizdim. Bakın böyle altı tane tanecik katıda birbirine çok yaklaşık. E, sıvı olduğu zaman e, taneciklerin arasındaki mesafenin ne olduğunu görüyoruz biz. Arttığını görüyoruz. Bir maddenin hal değiştirmesi için bir şart vardı. Madde ne yapması lazım? Durduk yere hal değiştirmez. Ya ısı alacak veya ne yapacaktı? Veya ısı verecek. Peki bu kar erirken ne yaptığını görebiliyoruz. Bu karın erirken ısı aldığını görebiliyoruz. Nereden ısı alıyor? Nereden enerji alıyor? Tabii ki altında sıcak olan nereden? Ateşten ne alıyor? Isı alıyor. Yani e, bir maddenin erimesi için şunu diyebiliriz. Bir maddenin erimesi için çevresinden ne alır diyeceğiz? Çevresinden ısı alır diyeceğiz. Evet. Beş yıldızlı bir bilgi. Bir maddenin erimesi için çevresinden ısı alır. Ee, bizim bu hal değişimi konularında çevre lafına alışmamız lazım. Çevre demek mesela buradaki karı düşünün. Karın haricinde kalan ve karın ısı alışverişi yaptığı ne varsa, örneğin ateş olsun veya hava olsun, kar haricindeki e, kısımlara biz ne diyoruz? Çevre diyoruz. Kar eriyecekse eğer ne yapması lazım? Isı alacak. Bakın kar katı halde tanecikler birbirine yakın, ısı alacak. Isı alınca ne yapardı tanecikler? Bunu unutmamamız lazım. Isı alan tanecikler ne yapar? Hızlanır. Birbirinden gördüğümüz gibi ne yapardı? Uzaklaşır diyeceğiz. Evet.
Eriyen maddeler ne yapar? Çevresinden ısı alır. Hemen buna başka bir örnek. Elimize neyi aldık? Elimize buzu aldık. Ee, bir önceki derste şunu öğrenmiştik. Sıcaklığı farklı olan iki madde birbirine temas ediyorsa, örneğin burada elimizle kim birbirine temas ediyor? Elimizle buz ne yapıyor? Birbirine temas ediyor. Peki kimden kime ısı enerjisi geçecek? Bunu da öğrenmiştik. Elimiz sıcak, buz ise nedir? Soğuk. Isı kimden kime geçerdi? Hemen ısının yönünü şöyle oklarla gösterelim. Isı sıcak olandan ne yapardı? Soğuk olana geçene enerjiye biz ne diyorduk? Isı enerjisi diyorduk. Şimdi ısı geçen tanecikler e, buza ne yapacak? Buzun tanecikleri birbirine nasıl? Birbirine yakın katı olduğu için. Isı enerjisi geçince ne yapacak? Bu tanecikler hızlanacaklar. Hızlanınca da ne yapacaklar? Birbirinden uzaklaşacaklar ve böylece erime olayı ne yapmış olacak? Gerçekleşmiş olacak. Demiştik ki eriyen madde çevresinden ne alır? Çevresinden ısı alır. Peki çevresinden ısı alır. Mesela burada çevresi dediğimiz zaman hem havadan alıyor hem de elimizden alıyor. Peki çevresinden ısı alınca ne yapmış olur aslında? Çevresini ısıtmış mı olur? Eriyen bir madde çevresini ne yapmış olur? Çevresini soğutmuş olur. Burası da önemli bir bilgi. Şimdi bu buz erirken elimizin ne olduğunu hissederiz biz? Üşüdüğünü hissederiz. Elimizin soğuduğunu hissederiz. Öyle değil mi? Çünkü eriyen madde bir yerden ısı alacak. Elimizden ısı aldığı için de elimiz ne olacak? Elimiz soğuyacak. Yine benzer bir şekilde gittik bir kafeteryaya, yaz günü olduğunu düşünelim ve içeceğimizin içerisinde ne attılar? Ben pek sevmem ama içeceğimiz, e, içeceğimizin içine ne attılar? Soğuması için buz attılar. Peki e, buz gerçekten içeceğimizi soğutabilir mi? Evet, soğutabilir. Çünkü buz eriyecek. İçeceğimiz bizim nasıl? İçeceğimiz sıcak. Buz ise içeceğimize göre nedir? Soğuktur. Kimden kime ısı geçerdi? Birinci kural, sıcaktan soğuğa ne geçer? Isı geçer. İçeceğimizden kime enerji geçecek? Buza geçecek. Buz ne yapacak enerji geçince? Buz eriyecek. İçeceğimiz ne verdiği için? İçeceğimiz enerji verdiği için içeceğimiz de ne yapacak? İçeceğimiz de bu şekilde soğumuş olacak. Sonuç, özet şu: eriyen bir madde çevresinden ne alır? Enerji alır, ener, ısı enerjisi alır ve çevreyi ne yapar? Soğutur. Şimdi Kar yağdı. E, yağmasını bir tarafa koyuyorum. Çünkü yağmasının donma olayında bahsedeceğiz. Karın yağması donmayla alakalı. Bakın burada eriyen bir şey görüyorsunuz. Eriyen buzlar görüyorsunuz. Örneğin kar yağdı. Kar yağdıktan hemen bir gün sonra havayı ne yapın? Havayı iyice bir gözlemleyin. Yerde ne var? Yerde kar var. Yerde kar var. Peki bu kar sonsuza kadar duracak mı yerde? Hayır. Kar yerde ne yapmıyor? Durmuyor. Kar kimle temas ediyor? Yerin altında, e, üstünde, altında ne var? Toprak var. Üstünde ne var? Temas ettiği kim var? Hava var. Peki e, kar eriyecek. Erirken ne yapmak zorunda? Erirken bir yerden ısı almak zorunda. Bu ısıyı da kimden alıyor? Bu ısıyı da mecbur kimden alacak? Havadan ısı alacak. E, havadan ısı alacak. Kar ne yapacak? Kar eriyecek. Havadan ısı aldığı için havada ne yapacak? Havada soğuyacak. Yani dışarıda kar yağıp kar biriktiyse ve kar ne yapmaya başladıysa, e, erimeye başladıysa e, bilin ki hava ne yapacaktır? Bilin ki hava çok soğuk olacaktır diyorum. Evet, e, son olarak ne yazmak istiyorum? Sonuç şeyimizi yazmak istiyorum. Evet, çıkartacağımız derslerden bazıları şunlar. E, bir madde durduk yere ne yapmaz? Durduk yere hal değiştirmez. Maddenin hal değiştirmesi için ne olması gerekir? Bir yerden ya ısı alacak veya ne yapacak? Isı verecek. Çünkü e, ısı alırsa ne olur? Isı aldığı zaman maddenin tanecikleri ne yapar? Hareketliliği artar, hızlanır ve hızlandığı zaman da ne yapar? Birbirinden uzaklaşır. E, uzaklaş zaten maddenin halleri neye bağlıydı? Birbiri arasındaki uzaklığa bağlıydı. Doğru mu? Veya tam tersi bir madde ısı verirse ne yapar? Isı verirse yavaşlar. Yavaşladığı zaman da ne yapar? Yakınlaşır. Bizim konumuz erimeydi. Erimenin olması için ne olması gerekir demiştik. Çevresinden ne alır? Çevresinden eriyen madde çevresinden ısı alır ve çevresinden aldığı içi, ısı için çevresini ne yapar? Soğutur diyeceğiz. E, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir sonraki e, konuyla beraber olmak üzere e, görüşürüz.